Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir incir tatlısı tarifi paylaşacağım. Ben yumurtalarımı çırpma kabımın içerisine aldım. Şekerimi de içerisine boşaltıyorum ve bunu köpürene kadar, krema halini alana kadar bir güzel çırpacağım. Şimdi içerisine bir paket kabartma tozu koydum ve bir su bardağı elenmiş unumu ilave ediyorum ve çırpma işlemine devam ediyorum. Şimdi içerisine bir su bardağı kadar ince dövülmüş cevizimi, bir de arkadaşlar ben incirlerimi daha öncesinde suda beklettim ve biraz unladım. Onları da içerisine alıyorum ve artık spatula yardımıyla karıştırmaya başlıyorum. Alttan üste, kabarcıkları indirmeden bu şekilde. Burada mikser kullanmıyoruz artık. Ben karışımımı şimdi en büyük borcamıma aldım ve fırına pişmeye gönderiyorum. Şimdi tenceremin altını yaktım. İçerisine sütümü alıyorum. 1 litre kadar. Burada 5 yemek kaşığı kadar toz şekerim var. Burada da 2 yemek kaşığı buğday nişastam, 2 yemek kaşığı kadar da unum var. Bunların hepsini alıyorum. Karıştırıyoruz. Güzel bir muhallebi elde edeceğiz. Şimdi pişen muhallebimizin içerisine bir paket şekerli vanilyamızı bırakıyorum. Bir yemek kaşığı kadar da tereyağımı koyuyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Daha sonrasında içerisine bir paket çırpılmış krem şanti koyup karıştıracağım. Ama ilk önce muhallebimizin soğuması lazım. Evet, ben şimdi fırından kekimi çıkarttım. 175 derecede 25 dakika kadar pişirdim ama fırından fırına fark ediyor. Siz kontrollü bir şekilde pişirirsiniz. Şimdi soğumuş olan muhallebimin içerisine de daha önceden çırpmış olduğum krem şantimi alıyorum. Bunu da bir güzel karıştıracağım. Şimdi muhallebimi bir güzel çırptım. Bunu bir kenara alıyorum. Şimdi içerisine granül kahvemi koyduğum 5 yemek kaşığı kadar da toz şekerim var içerisinde. Şimdi içerisine 1,5 kadar sıcak su koyuyorum.
Bu şekilde. Ve bunları bir güzel karıştıracağım. Kekimi alıyorum ve kekimi ıslatacağım bununla beraber. Şimdi ıslatıyorum. Bu şekilde. Her yerini ıslatmaya dikkat edin lütfen. Dilerseniz kahve koymadan da yapabilirsiniz ama bu şekilde tadı daha güzel oluyor. Evet. Şimdi döktüğüm karışımın kekimizin bir güzel çekmesini bekleyeceğim. Daha sonra da üzerine muhallebi sosumuzu dökeceğiz. Soğuyan muhallebimizi şimdi tatlımızın üzerine şu şekilde yayarak döküyorum. Evet, bu şekilde döküyorum. Şimdi üzerini düzleyip dolaba dinlenmeye alacağım. Üzerini düzlediğim tatlımı 3-4 saat kadar dinlenmek için buzdolabına alacağım. Akşama gelecek misafirleriniz için enfes bir tatlı olacaktır. Şimdi dolaba gönderiyorum tatlımı. Şimdi soğuyan tatlımı ben dolaptan çıkarttım. Üzerine de Hindistan cevizi döktüm, serpiştirdim. Şimdi servise hazır. Yiyenlerin bir tabak daha isteyeceğine emin olabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ediyorum denemenizi. Çok güzel bir tatlı. Damaklarda kesinlikle harika bir lezzet bırakıyor. Kanalıma abone olmayı ve beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.